Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes görünüşüyle ve enfes bir kremasıyla çok güzel bir çilekli tart hazırladım. Dutlarımızla da süslüyoruz ortalarını. Şimdi gelin hep beraber yapımına geçelim. Önce tart hamurumuzu yaparak işe başlıyoruz. Burada iki yüz yirmi beş gram un var. yüz elli gram küp küp doğranmış tereyağı var. yetmiş beş gram şekerim var. Bir pakette vanilyam var. Şimdi önce tereyağını robotumuza alıyoruz. Şekerimizi de alıyoruz. İkisini birazcık çırpacağız. Sonra unumuzu ve vanilyamızı da koyuyoruz. Ve şöyle bir iki sefer daha çevirip sonra tezgahımızı elimizde yoğuracağız. Hamurumuzu tezgahımıza aldık. Şimdi hızlıca toparlıyoruz. Hamurumuzu toparladık. Şimdi e, tart kalıbımıza göre hamurumuzu açacağız. Şimdi açtığımız hamurumuzu tart kalıbımıza şöyle yerleştiriyoruz. Ben kenarlardaki artan hamurları da şöyle üstlerine, şöyle yanlarına, üstlerine gelecek şekilde koyup bütün hamurları buraya yedirdim. Şöyle tırnağımla şöyle şöyle vurarak üstlerine şekil verdim. yüz seksen derecelik fırınımızda üzeri yanları kızarana kadar pişiriyoruz. Tartımızın kreması için dört tane yumurta sarısına ihtiyacımız var. iki tepeleme yemek kaşığı unum var. yedi ya da sekiz yemek kaşığı kadar şekerim var. Siz e, kremayı nasıl seviyorsanız, tatlı seviyorsanız e, şekeri çoğaltabilirsiniz ya da az seviyorsanız azaltabilirsiniz. beş yüz milim de sütüm var. Şimdi e, yumurta sarılarımı unumun içine ilave ediyorum. Şekerimi de ilave ediyorum.
Bu karışımı güzelce akışkan bir kıvama gelene kadar karıştıracağım. Tartımızı çıkardık. Bakın böyle altın rengini alana kadar yirmi dakika kadar pişirdim. Şimdi sütümüz kaynıyor. Sütümüz kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Ve diğer tarafta hazırladığımız yumurta sarısı, şeker ve un karışımını yavaş yavaş ilave edeceğiz. Karıştırdıktan sonra altını açıp tekrar kaynatacağız. Şöyle yavaş yavaş ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Kremamızın altını açıyoruz. Bir pakette vanilya ilave ediyoruz. Kıvama gelene kadar karıştıracağız şimdi. Tartımız pişti. Ben böyle bir servis tabağına ters çevirdim. Şimdi ılıyan kremamızı güzelce ortasına döküyoruz. Bu kremayı dediğim gibi başka pastalarınızda, tatlılarınızda da kullanabilirsiniz. Çok lezzetli ve çok güzel bir krema. Yapılışı da değişik. Fark yaratacağına eminim. Şöyle üzerine şöyle düzeltiyoruz güzel bir şekilde. Şimdi çileklerle bakın ne kadar güzel bir şekil yapacağım sizlere. Biraz kremamızın da soğumasını bekleyelim. Ondan sonra çileklerle süsleyeceğiz. Biz şimdi onlar soğurken bir kase çileğimiz var. Onları güzelce bölüyoruz. Böyle ortadan şöyle olacak şekilde bölüyoruz. Bu arada dışarıda çok güzel bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Belki duyuyorsunuzdur. Şimdi gök gürledi. Onu da paylaşmak istedim sizlere. Sıra geldi tartımızı süslemeye arkadaşlar. Çileklerimiz hazır. Benim komşumun bahçesinden topladığım, bakın şöyle göstereyim, karadutlarım var. Bunların küçüklerini bir kaseye ayırdım. Şöyle. Onunla da süsleme yapacağım. Şimdi çileklerimi böyle e, papatya şekli vererek, çiçek şekli vererek, verecek şekilde süslüyorum. Tartımız buzdolabında bir saat kadar soğudu. Şimdi keselim.
Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki değişik ve çok güzel tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.